Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir Zula videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zula'ya yeni gelen eğlence modunu sizlerle birlikte oynayacağız. Ee, şöyle ekranımız gelsin. Gördüğünüz gibi kaybolan zemin ve kafadan vuruş geldi. Ben kafadan vuruş oynamayacağım. Kaybolan zemini oynayacağım arkadaşlar. Bunu hemen sizlerle birlikte oynamak istiyorum. Ee, hemen hemen arkadaşlar markete gidip buradan bir karambit almam lazım benim. Şöyle karambitimizi alalım şuradan, bıçak diyelim. Karambitimizi şöyle aldık. Bunlar şimdi hepsini şöyle ekleyelim abi. Çünkü işimize yarayacak bu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Mısır'da kaybolan zeminde güzel bir maç yapmayı düşünüyorum. Haydi sizlerle birlikte videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Maça bu arada altı kişi oynuyoruz. Ee, aynen altı kişi. altı düştüm lan. Lan kaç oğlum. Ölmeyelim lan. Ben şuradan gidelim de ölmeyelim.
Gladio win.
Ve aldık. Evet aldık. Kanka. Arabaya düştük ya. Ferhat, Ferhat hadi oğlum. Ferhat alırsın. Yes be, Ferhat aldı eli.
Gladio win.
Burada susturma almışım. En şuradan gidelim arkadaşlar. İnşallah gidebiliriz. Bak oraya geçti, orası kayboldu. Gördünüz mü? Şöyle bir yahak dedik. Şöyle bir yahak. Aman avradını. Bu ne yapıyor abi önümde? Allah aşkına bu ne yapıyor ya? Güzel, bu elde aldık.
Gladio win.
üç sıfır oldu bu arada. beş yapalım, iyi gidiyoruz diyelim. Sprey falan atılıyor herhalde. Ben yine ekşiden gideceğim abi. Geç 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 geç.
Gladio win.
E yine bizde. Güzel ya, harita ben sevdim bunu. Çok da kötü değil bence. Şurada şeyler falan var, görüyorsunuz. Şöyle. Ee, Mısır'ı yapmışlar gibi bir şey yani. Ee, güzel oldu ben düşünüyorum. Sizler de beğendiyseniz yorumlara görüşlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Gladio win.
Oğlum biz bu arada easy. Çok kolay lan bunlar. İşlerinden geçtik.
Şu yani şurada şurada bir tane ee, zipline miydi? Bir şey vardı. İsmini unuttum onun. Zipline herhalde. O var. Allah. Böyle böyle güzel bir eğlence modu gelmiş oyuna. Ben güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Zula win.
O beş bir oldu bu arada. İlk ellerini aldılar.
Yok amına.
Şu F falan basamıyoruz ya. Sıkıntı orada. Evet, bu elde alacağız herhalde. Altı düştük ya. Of, şurada düştü. Bu el G G abi. Oha, bu elde aldı.
Gladio win.
Şari. Bitti mi?
You win.
Aynen. Bitti arkadaşlar. Puanı mesela şurada altmış dört yazıyor. İki tur kazandırmışım. Evet arkadaşlar. elli dört puan almışım. yüz altmış yüz Z P kazanmışım. Böyle bir ee, maçta. Bir de kafadan vuruş diye bir şey gelmiş. Kafadan vuruş modu. Kelle abilerin buluşma noktası diyor. Nişan alma yeteneğini gösteren artık tam sırası demiş. Ya güzel bir video. Ben bunu oynamak istemiyorum. Çünkü benim biliyorsunuz bilgisayarımı kasıyor. Çok kasıyor. Ee, bu, böyle bir video yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kasa falan var mı? Açalım diyeceğim. Aynen, deste varmış. Açalım onu. Scoot sekiz desen geldi. Piratın desteden de bir efsane verir bence. Hiçbir şey vermedi ya. Hiçbir şey vermedi bu arada. Başka da bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu şekilde bir güncellemeydi bu. Mısır'ın ee, zeminleri ne gelmiş? Kaybolan zemin adında. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Nice, make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go.